Suskun. Sus, kimseler duymasın, duymasın ölürüm ha. Aydım yarı gecede, yeşil bir yağmur sonra yağıyor yeşil. En uzak, o adsız ve kimselersiz, o yitik yıldızda duyuyor musun? Bir Stradivarius inler kendi kendine, yayı, reçinesi, köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim. Ölümsüz, güzel ve çetin, ezgisidir dolaşan bütün evreni, bilinen, bilinmeyen ıssızlıkları. Canımı, tüylerimi sarmada şimdi, kendi rüzgarıyla vurgun, sarıyor yeşil. Rüya bütün çektiğimiz, rüya kahrım, rüya zindan. Nasıl da yılları buldu, bir mısra boyu maceram. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi, bilmezler nasıl sevdik. İki yitik hasret, iki parça can. Çatladı yüreği çakmak taşının, ağıyor gök kuşaklarının serinliğinde. Çağlardır boğulmuş bir su, ağıyor yeşil. Yivlerinde yeşil güller fışkırmış, susmuş bütün namlular, susmuş dağ, susmuş deniz. Dünya mışıl mışıl, uykular derin. Yılan su getirir yavru serçeye, kısır kadın maviş bir kız doğurmuş. Memeleri bereketli ve serin, sağıyor yeşil. Aydım yarı gecede, Neron çocuk kitaplarında çirkin bir surat ve Sezarsa bir at yıkıntılarda. Ama hançer taşı sanki koca Kartaca, hani kibrit suyu vermişlerdi üstüne. Bak nasıl alıyor yiğit, binlerce yılda sonra alıyor yeşil. Vurur dağın doruğundan atmacamın çalkara yalın gölgesi. Kuş vurmaz, tavşan almaz ama aç, azgın köpek balıklarıydı parçaladığı. Bak, Tiber saygılı, suskun, Bak Nilüfer dizisi zinciri. Bunlar bukağısı kol bağlarıdır. Cihanın ilk umudu, ilk sevgilisi ve ilk gerillası Spartakus'u. Susuyor yeşil. Sus, kimseler duymasın, duymasın ölürüm ha. Aymışam yarı gece, seni bulmuşam sonra. Seni kaburgamın altın parçası, seni dişlerinde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğurur bizi? Ruhum mısra çekiyorum, haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde kardeş çocuksu. Derimizin altında o ölüm namussuzu ve Ahmet'in işi ilk rast gidiyor. İlktir dost elinin hançersizliği, ağlıyor yeşil.